Gülşah masası hazır ve şimdi sıra geldi misafirleri ağırlamaya. Gülşah kapıya doğru şu anda gidiyor ve misafirlerini alıyor içeriye.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk tekrardan.
Geliyorlar, piranalar geliyor.
Merhaba.
Nazmiye Hanımcığım hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz.
Remziye Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, Oya Hanım geliyor efendim, hoş geldiniz. Özgenurcuğum sen de hoş geldin. Buyurun böyle.
Bir sofra hazırladım. İnanılmaz lezzetliydi. Hiçbiri benim hazırladığım yemeklerin hiçbirini hazırlayamaz.
Evet hanımlar hoş geldiniz. Gülşah'cığım misafirlerin geldi.
Evet, öncelikle masama hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün güzeldi. Kadir'le her şeyi yetiştirdik. Her şeyimiz hazır. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Daha yemekler yapılmadan yorumlar yapıldı. Birazdan yerken de lezzetlerine bakarken yorumlar alacağım. İddialı yorumlar da var aralarında.
Öyle mi?
Şimdi hazırsanız ikramlıklarımızı alalım isterseniz.
Evet, ben önce çayları getireyim.
Evet Gülşah'cığım buyur, servislerine başla istersen.
Kadir'ciğim müsaadenle araya gireceğim. Gülşah Hanım buyurun oturun. Kadir bugün bir değişiklik yapalım istiyorum. Servisten önce temizlik yorumlarını alalım.
Peki. Şimdi yemekten önce temizliği konuşmak istiyorum hazırsan. Daha sonra yemeğin lezzetlerine ve kıvamlarına bakacağız. Nazmiye, lafı tutmayacağım direktman. Nazmiye dedi ki biz çat kapı gelmedik dedi. Bizim geleceğimizden habersizdi, bu evi niye temizlemedi?
Aslında ben temizledim. Temiz olduğunu da gördünüz.
Nereyi kirli buldun? Nereyi kirli buldun?
Buzdolabı felaketti gerçekten. Bak o buzdolabının...
Evet, buzdolabını ben de gördüm ama misafiri ben buzdolabının içine oturtmuyorum.
Sen bunları nereden, yemekleri nereden yapıyorsun? Buzdolabından almıyor musun malzemelerini?
Ama buzdolabının içine oturtmuyorum. Her tarafım temizdi.
Peki yani pis miydi Oya abla?
Yani eski.
Sen de pis buldun mu?
Ben dolabın içini görmedim şimdi.
Oy abla keşke baksaydım.
Hiç bakmadım, sen baktın.
Böyle leşti, yağ lekeleri vardı.
Öbür
Leş kadar değil yani.
Ben senin yerine bakamam, baksaydım.
Dolabın içine bakan var mı başka?
Lastiklere falan baktınız.
Ben sadece lastiklerine baktım.
Lastiklere
Evet,
Lastikleri falan
baktım.
içine bakmadım.
temizdi.
Özgenur?
Aa, lastikleri çok temizdi.
Benim dikkatimi çeken de kaşıklıktı, aşırı derece kirliydi ve 2-3 tane de bulaşık makinesi kalıntısı vardı.
Buzdolabının lastiği, hadi ince detay diyeyim.
Ya içine bakmak istemedim.
Hiç içine bakmamışsınız yani.
Lastiği de tertemizdi ama.
Ya içine bakmak istemedim.
Önünüzdeydi, boştu, boştu ya. Yumurtanın altı boştu.
Bunun için ne diyorsun? Senden hariç hiç kimse bakmamış. Sen mi fazla detaycısın yoksa onlar mı üstünkörü gezdi?
Hayır, onlar acayip heyecanlılar. Heyecandan sağa sola bakmadılar. Başka bir şey diyemiyorum.
Ha, Özgenur bir de bu arada yeni gelin biliyorsun.
Evet, ondan belki bilmiyordur. Yapacak bir şey yok.
Aa, öyle mi diyorsun?
Öğrenirsin. Evet, zamanla öğrenirsin.
Bence bunun 2,5 aylık evlilik alakası yok tatlım. Bunu sana bir belirteyim.
Ha, annenin evinde temizlik yapıyorsan bilemiyorum ama kendi evim başka.
Ben annemin evinde de temizlik yapıyordum. Kendi evimde de yapıyorum. Geldiğinde de görürsün.
Nazmiye Hanım ya sen kendi temizliğine bak, bırak Özge'nin temizliğini. Özge de biliyordur yani yeni gelin temizlik ya nasıl yapacağını biliyordur.
Şu profilde söyleyeyim, yeni gelinlikle hiç alakası yok.
Canım benim, annen evindeyken birini sen yaparsın, ikisini anan yapar. Ama kendi evindeyken altını da sen alırsın, üstünü de sen alırsın.
Aynen doğru.
2,5 aylık daha pislenmemiş, bir pislensin gör.
Ay Nazmiye Hanım, Özge zaten kendi evinde de temizlik yapıyor. Nereden çıkarıyorsunuz? Yok annen de mi yapıyorsun, yok baban da mı temizlik yapıyorsun diye.
Ne zaman sonra gitmeliydik Özge'nin evine? Bir sene sonra falan mı? Ne zaman Özge'nin pisliği ortaya çıkardı tam?
Çocuk olduktan sonra bence.
Hayır, Özge'nin pisliği çıktı ortaya, bakmamış dolaba.
Evet çok bir Kadir o kadar pisim ki anlatamam sana.
Pardon, dolaptan başka bir yer gördün mü acaba? Merak ediyorum.
Evet hayatım, sandalyelerin aralarını bunları süpürmemişsin. Bunların içinde toz vardı. Kadir'e de gösterdim, birlikte de baktık.
Susamdı. Bildiğin evet, simitin susamıydı.
Susa. Hayatım bir sandalyeye bakmadım ben. Birkaç sandalyede birden çıktı.
Hepsinde vardı. Benim bir tane 7 yaşında kızım var.
Doğru ama sen biz geleceğimizi biliyordun, temizleyecektin, bir süpürecektin yani. Aradan bir geçecektin.
Temizledim gerçekten. Sabah 5'te kalktım.
Bu arada Nazmiye inatlaşmasını sevmezmiş.
Almıştın.
Her zaman haklı olduğunu düşünürmüş.
Öyle mi?
Ben doğruyu ben söylüyorsam o doğrudur. Onun üstüne bir şey söylenilmesini istemem der.
Öyle mi Nazmiye? Ben de bu lider ruhuyum.
Şu anda sen bayağı zıtlaştın Nazmiye ile.
Takıntım var benim. Son lafı ben söyleyeceğim. Öyle bir hastalık yani.
Hangi burçsun acaba?
Koç.
Koç.
Takıntılı insanlar hep sonradan post çıkıyor biliyor musun?
Görürsün şekerim.
Nazmiye kendini öve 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 bitiremedi. İnşallah kendi gününde de yapabilirsin.
Nazmiye Hanımcığım ben 2 aylık evli olabilirim ama ellerim ayaklarımı havaya alıp da o şekilde gezmiyorum. O evin içinde ben de dolanıyorum. Tabii ki de kirleniyor. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur demiş atalarımız.
Peki evine gittiğimizde göreceğiz elbet ki.
Göreceğiz inşallah.
Remziye Hanımcığım, siz temizliği nasıl buldunuz?
Ben de tozlu buldum. Özellikle banyonun arkasındaki saç kurutma makinesinin fişi takılıydı. Çekip çekmemekte önce muallakta kaldım. Çektim, bayağı berbattı. Hatta
Sen bayağı bir evdeki, sende bir priz takıntısı var galiba.
Ama prizden
evet, evet.
Çünkü evdeki tüm prizlere parmaklarını soktu Bayan Ceyran.
ben korkuyorum.
Evet.
Prizlerin içinden korkuyorum gerçekten.
Parmaklarını soktu o prizlere.
Ama ıslak şeyle nasıl sileyim?
Hayır, küçük bir kaba deterjan koyuyorum. Kulak çöpüyle otururum. Tertemiz böyle. Deliklere sokmayınca evet, kesinlikle kesinlikle gelirseniz göreceksiniz zaten.
Sen öyle evde prizleri kulak çöpüyle temizliyorsun. Vay.
Remziye Hanım, saçma sapan gerçekten yorumlar yapıyorsunuz. Ne demek kulak çöpüyle ıslatacakmışım, prizin içine sokacakmışım. Ondan sonra her tarafım terelelli. Teşekkür ederim Nazmiye.
Oya abla sen nasıl buldun? Yılların tecrübesi var sende.
Vallahi ben ilk girer girmez camlara baktım.
Bir yere takılmayalım.
Evet.
Mermerleri tozlu, bayağı tozluydu, gösterdim. O camın kenarına baktım, tozluydu.
Katman katman oluşan bir toz yok.
Vardı bak. Mermere böyle sürdüm elim, bayağı toz oldu.
Yok, karşımda inşaat oluyor şu anda. Ekipler var tabii ki, gelip gidiyorlar. Onların ufak tozları olacaktı.
Oya abla dedi ki ben bu yarışmaya 55 yıllık tecrübemle katılıyorum. Çok da detaycıyımdır. Kimse bana pis diyemez.
Evet.
Tecrübesine asla.
Bak Nazmiye bayağı detaylı geziyor. İddialı da. Sana kalkıp pis derse gününde.
Diyemez.
Demem, temiz değil derim. Pis demem, <laughs> temiz değil derim.
Ha, <laughs> cümlemi bir şekilde yolunu bulurum diyor.
Ama he.
Peki Nazmiye'nin
Bana kalırsa diyemezsin.
İnşallah görürüz.
Ben 5 çocuk büyüttüm.
Maşallah.
9 tane de torun büyüttüm. İddialıyım ben.
Hadi bakalım.
Bana
Gününde her şeyi göreceğiz. Peki
Olmuşsa zaten olmamış demeyiz Oya abla, aşk olsun yani.
bir şey diyeceğim. Nazmiye'nin yorumuna ne diyorsun? Az önce dedi ya, son cümleyi ben kurarım. Eğer ben onu eleştirdiysem kesin onda haklıyımdır.
Bence egosunu tatmin etsin, öyle gelsin.
Egomu tatmin etmeye geldim hayata.
Egolu mu?
Farkındayım zaten. Kesinlikle ego bana göre.
Peki Nazmiye'nin egosunu evinde göreceğiz artık.
Ne yapalım? Dağlar çok büyük, altında da bir o kadarı daha var demek.
Ay Nazmiye Hanım, egonuz da gerçekten yani bir türlü bizi konuşturamadınız gitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.